Evet, Kanal Fırat izleyicileri, Harput'tan herkese selam ve saygılar olsun. Harput koronavirüsünden dolayı bomboş. Bütün vatandaşlar, Elazığlılar, geçen hafta biliyorsunuz 5-6 bin araç çıkmıştı. Bu hafta vatandaşlar pazar olmasına rağmen bütün vatandaşlarımız buna uydu. Valimizin de almış olduğu karardan dolayı Cumhurbaşkanımızın piknik alanlarında mesire alanlarını yasakladığı gibi Harputlular ve Elazığlılar, Harputlular zaten dışarıda değil, Elazığlılar da buna uydu. Biz Elazığlılara, Harputlulara çok teşekkür ediyoruz. Bu bir süreçtir. Bu süreci inşallah atlatacağız. Ama tabii ki içimiz buruk. Neden buruk? Harput Harput olalı hiç böyle bir şeyi görmemişti. Yalnızlığı görmemişti. Belki yetim kaldı. Allah dostları belki yetim kaldı. Allah dostları belki öksüz kaldı. Ama vatandaşlarımızın evlerinde aynı şekilde dua ederek, ülkemize, milletimize, devletimize dua ederek bu süreci atlatacağız. Tekrar eski günlerini yaşayacak diye ben inşallah temenni ediyorum. Çünkü esnafım bayağı bir sıkıntı durumda. Bizi üzen mezarlıklara, türbeler tamamen kapalı. Camiler açık ama giden kimse yok. Din görevlileri görev başında ne kadar da olsa ama Harput'ta bir cemaat oluşuyor. Ama inşallah bu süreci atlatacağız. Harput yetim kalmayacak, bunu biliyoruz. Harput öksüz kalmayacak, bunu da biliyoruz. Bu süreci, bu koronavirüsünü en kısa zamanda evde kalarak inşallah atlatacağız diye düşünüyorum. Bizler Elazığlılara, Harputlara çok teşekkür ederiz. Çünkü geçen hafta hakikaten belki vatandaşların da sıcak olduğundan dolayı, evde fazla kaldığından dolayı birdenbire kıştan bahara doğru gelince ister istemez kendilerini dışarı attılar. Bu da piknik alanlarına. Ama yapacak bir şey yok. Harput öksüz kalmayacak. Ben biliyorum, Harput yetim kalmayacak. Bizleri derinden üzüyor ama yapacak maalesef ki bir şey yok. Bunu en güzel bir şekilde evde kalarak kısa bir zaman içerisinde Harput'un o tekrar 10.000 araç girişi olduğu günleri veya 15.000 araçla biz bunu telafi edeceğiz günlük İnşallah. Türbelerde ziyaret sayısını inşallah fazlalaştıracağız. Ama şu süreci bir atlatalım. Şu 10-15 gün sürecini bir atlatalım inşallah. Biz buradan Elazığlılara teşekkür ediyoruz. Elazığlılara teşekkür ediyoruz. Sevgili Kanal Fırat izleyicilerine teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi şöyle piknik alanları bomboş, Harput bomboş. Yapacak bir şey yok. Harput bir nevi tabiri caizse bu belki bizi duygulandırıyor. Harput yetim kaldı. Harput öksüz kaldı. Yapacak bir şey yok. İnşallah Rabbim tekraren türbelerimizi doldurmayı nasip eder.
El birliğiyle şu evde kalalım inşallah. Rabbim dua ile şu koronavirüsünü atlatır diye düşünüyoruz. Bizler herkese selam söylüyoruz, saygılar sunuyoruz. Dua edelim, el birliğiyle dua edelim ama evde kalarak dua edelim. Harput'u yeniden dolduralım. Benim içimi daha çok yakıyor sevgili vatandaşlar. Harput muhtarı olarak en fazla benim içimi yakıyor ama yapacak bir şey yok. En fazla üzülen benim, en fazla duygulanan benim. Harput'u hiç böyle boş görmemiştim. 6 yıllık muhtarlık sürecim içerisinde doldurmaya çalışıyordum. Harput'u devamlı insanları buraya çağırıyorduk ama şimdi gelmesin diye belki biz serzenişte bulunuyoruz ama yapacak bir şey yok sevgili Elazığlılar. Gurbette bulunan vatandaşlarımız. İnşallah bu süreci el birliğiyle atlatacağız diyorum. Buradan herkese selam söylüyorum. Hakkınızı helal edin. Sağ olun, var olun.